YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika kestane mantarlı salata yapacağız. Kestane mantarını duydunuz mu bilmiyorum ama gerçekten çok lezzetli bir mantardır. Biraz daha kahverengidir diğerine göre. Şimdi hemen yapımına başlayalım. İlk etapta tenceremizin içerisine güzelce mantarlarımızı alıyoruz. Şöyle saplarını hepsini koyacağız. Emin olun çok lezzetli bir salata olacak. Bütün mantarlarımı koydum. Üzerine şimdi limon suyu ve kaynamış suyunu koyup yaklaşık bir 20 dakika haşlayacağım. Hatta daha kısa da olabilir. 15 dakika yeterli olacaktır. Böyle biraz limon, yarım limon suyunu sıkacağım. Şu şekilde üzerine iyice gelecek şekilde. Evet, yarım limon suyumuzu da sıktım. Limon suyunun üzerine şöyle 2 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Kaynamış olan suyumu da üzerine döküyorum. 15 dakika bu şekilde haşlıyoruz. Mantarlarımız haşlanırken biz de burada güzelce sosunu hazırlayalım efendim. 2 yemek kaşığı yoğurdum var. Süzme yoğurt da tercih edebilirsiniz. 3 diş sarımsağımız var. Onu rendeliyoruz güzelce. Gerçekten sarımsak mantara çok güzel bir lezzet veriyor. Aynı şekilde kalan diğer 2 tane sarımsağımızı da rendeliyorum. Şu şekilde. Tamamdır. Evet. Bolca sarımsaklı olmasını istedim. Çünkü lezzet veriyor dediğim gibi. Şöyle mantar salatamıza. Evet, sarımsaklı yoğurdumuz da hazır. Mantarlarımız da bir yandan haşlanıyor. Şimdi üzerinin sosunu yapalım. 2 yemek kaşığı tereyağımız vardı. 1 kilo mantarımıza. Şöyle. Şimdi bunu güzelce eritelim. Evet, mantarlarımı güzelce haşladıktan sonra şimdi şöyle çok minik parçalar olmaması gerekiyor. Şu şekilde ideal salatamız için. Güzelce hepsini kıyıyoruz. Şöyle söyleyeyim, gerçekten kestane mantarı kültür mantarına göre daha lezzetli, daha tatlı bir mantardır. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hele böyle salatası çok hafif oluyor efendim. Lezzet olarak da aslında bizim damak yapımıza çok fazlasıyla uygun. Ben gerçekten çok beğenerek tüketiyorum.
Evet, bir yandan tereyağımız güzelce kızıyor. Biz de şöyle mantarımızı baharatlandıralım. Biraz tuz ilave edeceğim. Biraz toz kırmızı biber, biraz da karabiber. Karabiberimizi de koyduk. Şöyle lezzet versin diye tereyağımızdan gezdiriyoruz. Biraz da yoğurdumuzun üzerine koyacağız. Şöyle güzelce harmanlıyoruz. Of, nasıl bir koku anlatamam yani. Ekmeğinizle isterseniz bu şekilde bile tüketebileceğiniz enfes bir lezzet oldu. Haşlama olduğu için de oldukça sağlıklı. Şimdi şu şekilde yoğurdumuzu üzerine alıyorum. Çok fazla yoğurt koymak istemedim. Siz isterseniz yoğurdunu birazcık arttırabilirsiniz ama sulandığı için mantar yoğurdu çok fazla açıkçası kullanmak istemedim. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Yoğurduyla iyice harmanlıyorum. Üzerine de kalan yağımızdan biraz daha gezdiriyorum. Nasıl güzel bir lezzet oldu efendim, anlatamam yani. Böyle lokum gibi bir mantar. Gerçekten bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir salata oluyor ve çok da hafif oluyor. Ben çok beğendim gerçekten, tadı böyle damaklarda kalıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu güzel tarif ve dahası için YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.